Tanemden ıspanak yemeği nasıl yenilir görelim. <laughs> Güzel mi? Patatesli mi yiyeceğim? Bak şimdi. Hadi bir daha al. Bakayım nasıl alacağım. Vay be. Tanem. Bilmiyordum ben. Tanemden öğrendim. Kaşıkla da ye. Bir de kaşıkla göreyim. Aferin taneme ya. Bravo taneme. Oh, bir de suyuna batır. Oh. Hı. Kepçeyi doldurduk. Çok mu acıktın sen? Güzel mi?
Düşer.
Kaç puan verdin?
Beşler.
5 puan.
Evet. Şunu ben batıyorum.
Batı.
Keşke 10 puan verseydim.
<laughs> Hadi afiyet olsun.
Evet, afiyet olsun sen.
Yutmadan ye.
Afiyet olsun diyelim.
Tamam.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun yani.
Teşekkür ederim. Bak.
Afiyet olsun videoya diyor.
Ellerine sağlık.
Eline sağlık dedi. Afiyet olsun bir tanem.
Sen de afiyet olsun.